Tehevvür Dipnot 1 Gadap, gais kızmak. Kazm, kızmamak. 20 Gadabın, sertliğin aşırı ve zararlı olmasına tehevvür, atılganlık denir. Tehevvür sahibi, hiddetli, sert olur. Bunun aksine, kazm, hilm, yumuşaklık denir. Halim kimse, gadaba sebep olan şeyler karşısında kızmaz, heyecana gelmez. Korkak olan kendine zarar verir. Gadaplı kimse ise hem kendine hem de başkalarına zarar verir. Tehevvür insanın aklını giderir, küfre kadar götürür. Hadisi i şerifte, gadap imanı bozar buyuruldu. Rasulullahın sallallahu aleyhi ve sellem, dünya için gadaba geldiği görülmedi. Allah için gadaba gelirdi. Gadap sahibi karşısındakinin de kendisine karşılık yapacağını önceden düşünmelidir. Gadab'a gelen kimsenin sinirleri bozulur, kalp hastası olur. Bu bozukluk dışına da sirayet ederek çirkin ve korkunç bir hal alır. Gadabı yenmeye kazm denir. Kazm etmek çok sevaptır. Kazm sahibine yani gadabını yenene cennet müjdelendi. Allah rızası için kazım olan kimse karşısındakini affedip ona karşılık yapmazsa Allahü Teala onu çok sever. Cennetin bunlar için hazırlanmış olduğunu bildirmiştir. Hadis-i şerifte bir kimse Allahü Teala'nın rızası için gadamını def ederse Allah da ondan azabını def eder buyuruldu. Hadisi şerifte bir Müslüman'da üç şey bulunursa Allahü Teala onu muhafaza ve himaye eder, onu sever, merhamet eder. Nimete şükretmek, zalimi affetmek, gadaba gelince gadabını yenmek buyuruldu. Nimete şükretmek onu İslamiyete uygun olarak kullanmak demektir. Hadisi şerifte gadaba gelen bir kimse dilediğini yapmaya kadir olduğu halde yumuşak davranırsa Allahü Teala onun kalbini emniyet ve iman ile doldurur. Ve bir kimse gadabını örterse Allahü Teala onun ayıplarını, kabahatlerini örter. Buyuruldu. İmam Gazali rahimehullahü Teala hilm sahibi olmak gadabını yenmekten daha kıymetlidir. Buyurdu. Hadisi i şerifte, Ya Rabbi, bana ilm ver, hilm ile ziynetlendir, takva ihsan ile, afiyetle beni güzelleştir, buyuruldu. Abdullah İbni Abbas'a, radıyallahu teâlâ anhüma, bir kimse sövdü. Buna karşılık olarak, bir ihtiyacım varsa sana yardım edeyim buyurdu. Adamcağız başını öne eğerek ve utanarak özür diledi. Hazreti Hüseyin'in oğlu Zeynel Abidin Ali'ye radıyallahu teala anhuma bir kimse söydü. Elbisesini çıkarıp ona hediye eyledi. İsa aleyhisselam Yahudilerin yanından geçerken kendisine çok kötü şeyler söylediler. Onlara iyi ve tatlı cevaplar verdi. Onlar sana kötülük yapıyor, sen onlara iyi söylüyorsun dediklerinde herkes başkasına yanında bulunandan verir, buyurdu. Halim, selim kimse, daima neşeli, rahat olur. Onu herkes metheder. Hadisi i şerifte, gadab, şeytanın vesvesesinden hasıl olur. Şeytan, ateşten yaratılmıştır. Ateş, su ile söndürülür. Gadaba gelince, abdest alınız, buyuruldu. Bunun için, gadaba gelince, Eûz-ü Besmele ve iki Kul Eûz'ü'yü okumalıdır. İnsan gadaba gelince, aklı örtülür. İslamiyetin dışına çıkar. Gadaba gelen kimse, ayakta ise oturmalıdır. Hadisi i şerifte, gadaba gelen kimse, ayakta ise otursun. Gadabı devam ederse, yan yatsın buyuruldu. Ayakta olanın, intikam alması kolaydır. Oturunca azalır. Yatınca, daha azalır. Gadap, kibirden doğar. Yatmak, kibrin azalmasına sebep olur. Gadap edince, Allah'ım mağfirli zembi ve eship gayza kalbi ve ecir mine şeytan okumak, hadis-i şerifte emrolundu. Manası, Ya Rabbi, günahımı affeyle. Beni kalbimdeki gadaptan, ve şeytanın vesvesesinden kurtar demektir. Gadaba sebep olan insana yumuşak davranamayan kimse onun yanından ayrılmalı, onunla buluşmamalıdır. Ne dünya için ne de ahiret için hiç kimseye kızmamalıdır. La tagdap hadisi şerifi kızmayı yasak etmektedir. Bir kimse gadab ederse, yani kızarsa bütün sinirleri bozulur. Bazı uzuvları hasta olur. Doktorlar buna ilaç bulamazlar. Bunun yegane ilacı La Tagda Hadisi Şerif'edir. Kızan kimse sözleriyle, hareketleriyle yanındakileri incitir. Onlar da sinir hastalığına yakalanır. Evde rahat huzur kalmaz. Yuvanın dağılmasına, cana kıyılmasına bile sebep olur. Bir evde gadabeden eden kimse yoksa orada saadet, rahat ve huzur neşe vardır. Kızan kimse varsa orada rahat, huzur ve neşe bulunmaz. Erkekle zevcesi arasında ve ana ile evladı arasında geçimsizlik hatta düşmanlık eksik olmaz. Ahkâm-ı İslami'ye uymanın saadet ve rahatlık ve neşe getireceği buradan da anlaşılmaktadır ahkamı İslamiyeye uyan kâfirler de dünyada saadete kavuşurlar. Cahiller, ahmaklar, gadaba ve tehevvüre, şecaat ve erkeklik ve izzet-i nefs ve gayret ve hamiyet diyorlar. Bu güzel isimlerle gadap kötü huyunu süslüyorlar, güzelleştiriyorlar. Gadap etmenin iyi olduğunu anlatıyorlar. Bunu met etmek için, büyüklerin gadab ettiklerini gösteren hikayeler de anlatıyorlar. Böyle yapmak cahilliktir. Aklın noksan olduğunu gösterir. Bunun içindir ki, hasta sağlam olandan, kadın erkekten, ihtiyar da gençten daha çabuk kızmaktadır. Otuz yaşından küçük olana genç, otuzla elli arasında olana yetişkin adam, elli yaşından yukarı olana, şey yani ihtiyar 70'ten sonra pirifani denir. İslamiyetten kitaptan almayıp da kendi kafasından çıkarıp sert hiddetli vaaz vereni dinlememekte bunun gadabına sebep olur. Bunun ilacı doğruyu yumuşak ve tatlı söylemektir. Hazreti Hasan ve Hüseyin radıyallahu teala anhuma çölde gidiyorlardı. Bir ihtiyarın abdest aldığını gördüler. Abdesti doğru almıyor, şartlarına uymuyordu. Yaşlı olduğu için böyle abdest sahih olmaz demeye sıkıldılar. Yanına giderek "Mübarek efendim, birbirimizden daha iyi abdest aldığımızı söylüyoruz. Bir abdest alalım, hangimizin haklı olduğunu bize bildir." dediler. Önce Hasan, sonra Hüseyin güzel bir abdest aldılar. İhtiyar dikkatle baktı. Evlatlarım abdest almasını şimdi sizden öğrendim dedi. İbrahim Aleyhisselam 200 Mecusi'ye ziyafet verdi. Bize ne emredersen yapalım dediler. Sizden bir dileğim var buyurdu. O nedir dediklerinde benim Rabbime bir kere secde etmenizi istiyorum dedi. Aralarında konuştular. Bu ihtiyarın ihsanları, ziyafetleri meşhurdur. Bunu kırmayıp, bir secde eder sonra gidip, yine tanrılarımıza tapınırız. Bir zararı olmaz dediler. Bunlar secdedeyken, İbrahim aleyhisselam, Ya Rabbi, gücümün yettiği bu kadar. Daha fazlasını yaptırmak elimden gelmiyor. Bunları hidayete, saadete kavuşturmak, ancak senin kudretindedir.'' bunlara Müslümanlık nasibeyle dedi. Duası kabul olup, hepsi Müslüman oldu. Haram işleyecek kimseye, gizlice nasihat edilir. Haram işlemekte olana, tatlılıkla orada söylenir. Herkese önce gizli, tenhada nasihat vermek, daha tesirli olur. Birinin sözünü yanlış anlamak da, gadabına sebep olur. Böyle zamanlarda az ve açık söylemek, şüpheli kelimeler kullanmamak lazımdır. Bir şeyi kapalı anlatmak, dinleyene sıkıntı verir. Onu incitir. Emri mahruf yapmanın üç şartı vardır. Birincisi, Allahü Teala'nın emrini ve yasağını bildirmeye niyet etmektir. İkincisi, söylediğinin vesikasını, kaynağını bilmektir. Üçüncüsü, hasıl olacak sıkıntılara sabretmektir. Yumuşak söylemek, sertlik yapmamak lazımdır sert söyleyen ve münakaşa eden fitne çıkmasına sebep olur Hz. Ömer halifeyken Abdullah İbni Mes'udla radıyallahu anhüm bir gece Medine içinde dolaşıyorlardı Bir kapıdan teğanni şarkı söyleyen kadın sesi duydu Kapı deliğinden içerisini gözetledi Önünde şarap şişesi karşısında şarkıcı bir kız bulunan ihtiyar gördü. Hemen pencereden içeri girdi. Ya Emir el Müminin, Allahü Teala'nın rızası için beni dinler misin? Deyince, söyle bakalım buyurdu. Ben Allahü Teala'ya bir isyanda bulundum. Fakat sen onun üç emrine isyan ettin dedi. Nedir onlar? Deyince, Allahü Teala Başkasının evini gözetlemeyiniz buyuruyor. Sen kapıdan içerisini gözetledin. Allahü Teala başkasının evine izin almadan girmeyiniz buyurdu. Sen izinsiz girdin. Allahü Teala evlere kapılarından giriniz ve selam veriniz buyurdu. Sen ise pencereden girdin ve selam vermedin dedi. Hazret Ömer radıyallahu teala an buna adaletle ve insaf ile cevap vererek doğru söyledin dedi ve ondan af diledi. Ağlayarak dışarı çıktı. Nasihat verene ve bütün Müslümanlara hüsnü zan etmek, iyi karşılamak lazımdır. Sözlerini mümkün olduğu kadar iyiye yormalıdır. Müslümanın hayırlı ve salih olduğuna inanmak ibadet olur. Bir Müslümana suizan ederek ona inanmamak kötü huylu olmayı gösterir. İşitilen sözü anlamaya çalışmalı, anlayamadığını sormalıdır. Söz sahibine hemen suizan etmemelidir. Şeytanın kalbe getirdiği vesveselerden en çok başardığı suizan vesvesesidir. Suizan etmek haramdır. Bir sözden iyi mana çıkarmaya imkan bulunamazsa, bunun hata ile yanlışlıkla veya unutarak söylenebileceği düşünülmelidir. Bir fakir, bir zenginden bir şey isteyip, zengin vermeyince, her ikisi de gadaba gelebilir. Bir işle meşgul olana, düşünceli olana, üzüntülü olana, sıkıntıda olana bir şey söylemek, bir şey sormak, onu gadaba getirmeye sebep olabilir. Çocuğun ağlaması, bağırması, hayvanın bağırması da böyledir. Böyle gadaba gelmek çok çirkindir. Cansızların hareketinden gadaba gelenler görülmüştür. Bu daha kötüdür. Koyduğu yerden kayarsa, keseri vurunca kırılmazsa, kızarak söven, vuran, helak eden, yakan kimseler görülmüştür. Kendi yaptığına kızan, bunun için kendine söven, kendine vuran da yok değildir. İbadette kusur ettiği için kendine kızmak iyidir dininde gayret olur, sevap olur. Emirleri ve yasakları sebebiyle hükümete, hükümet reisine, Rasulullah'a sallallahu teala aleyhi ve sellem ve hatta Allahü Teala'ya karşı gadaba gelmek hepsinden fenadır. Küfre sebep olur. Gadap imanı bozar hadisi şerifi Allahü Teala'ya Rasulullah'a karşı gadabın küfür olduğunu göstermektedir. Haram işleyeni görünce gadaba gelmek iyidir. Din gayretinden ileri gelir. Fakat kızınca aklın ve İslamiyetin dışına taşmamak lazımdır. Ona kafir, münafık, deyyus ve diğer fuhş, çirkin şeyler söylemek haram olur. Söyleyenin tazir edilmesi, cezalandırılması lazım olur. Haram işleyeni görenin, buna cahil veya ahmak demesine izin verilmiş ise de, yumuşak, tatlı söyleyerek nasihat vermek iyi olur. Hadisi i şerifte, allah Teala her zaman yumuşak söylemeyi sever, buyuruldu. Haram işleyeni, kanunlara karşı geleni, hükümet memurunun, polisin güç kullanarak men etmesi lazımdır. Fakat, lüzumundan fazla dövmesi, işkence yapması, zulm olur, günah olur. Devlet memuru yoksa gücü yetenin de men etmesi, tazir etmesi lazım olur. Ölüm, evini yıkmak cezaları ancak hükümet ve hakim tarafından yapılır. Lüzumundan fazla ceza yapmak zulm olur. Muhtesiplerin yani emri mağruf ve nehy-i münker yapan hükümet memurlarının işkence yapmaları haramdır. Gadamın mukabili, karşılığı hilmdir. Hilm, gadabını yenmekten daha eftaldir. Hilm, gadaba gelmemek demektir. Aklın çokluğuna alamettir. Hadisi i şerifte, gadaba sebep olan şey karşısında hilm göstereni, Allahü Teala sever ve Allahü Teala haya ve hilm ve iffet sahiplerini sever. Fuhş söyleyenleri ve sarkıntılık yaparak dilenenleri sevmez buyuruldu. İffet, başkasının malına göz dikmemektir. Fuhş, çirkin, ayıp şeylerdir. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Ya Rabbi, bana ilm ve hilm ve takva ve afiyet ihsan eyle. Duasını çok söylerdi. İlmi nafi, kelam, fık ve ahlak ilimleridir. Afiyet, dinin ve itikadın bid'atlerden, amelin ve ibadetin afetlerden, nefsin şehvetlerden, kalbin heva ve vesveseden ve bedenin hastalıklardan selamet bulması, kurtulması demektir. Rasulullah'tan sallallahu teala aleyhi ve sellem duaların eftali hangisidir diye soruldukta Allahü Teala'dan afiyet isteyiniz. İmandan sonra afiyetten daha büyük nimet yoktur buyurdu. Afiyete kavuşmak için çok istiğfar etmelidir. Hadis-i şerifte ilm ve sekine sahibi olunuz. Öğrenirken ve öğretirken yumuşak söyleyiniz. İlm ile tekebbür etmeyiniz buyuruldu. Sekine ağır başlı ve kar sahibi olmaktır. Hadis-i şerifte İslamiyete uyan ve yumuşak olan kimseyi cehennem ateşi yakmaz. Ve yumuşak olmak bereket getirir. İşinde taşkınlık ve gevşeklik yapmak gaflete sebep olur. Buyuruldu. Hadis-i şerifte rıfk sahibi olmayan kimseden hayır gelmez. Ve rıfk insana zînet verir, kusurlarını giderir. Buyuruldu. Düşmana kızmamalı, hafif sesle Allah cezanı versin demelidir. Allahü Teala haksız olana çok acı ceza verir. Hadis-i şerifte ilm öğrenmekle hilm de gayret ile hasıl olur. Allahü Teala hayırlı şey için çalışanı maksadına kavuşturur. Kötülükten sakınanı ondan korur buyuruldu.